Evet arkadaşlar, Cevher Matematik'e hoş geldiniz. Bugün trigonometrinin ikinci dersiyle beraberiz. Alt başlığımız açı ölçü birimleri. Bu e, arkadaşlar açı ölçü birimlerini iki derste ben bitirmeyi düşünüyorum. Çünkü çok önemli e, soru tipleri var. Hepsini ben size arkadaşlar vermek istiyorum. Onun için iki tane videoda bunu işleyeceğiz. İki tane açı ölçü birimimiz var. Birincisi derece diyeceğiz. Derece ve ikincisi arkadaşlar radyan. Peki derece ne? İlk önce tanımını verelim. Arkadaşlar derece bir çemberi, bir çember yayını üç yüz altmış eş parçaya böldüğümüz zaman bu üç yüz altmış eş parçadan her birini gören merkez açıya bir derecelik açı diyoruz. O zaman bu bir derecelerden kaç tane olacak burada? üç yüz altmış tane. O zaman bütün hepsi e, üç yüz altmış derece olacaktır. üç yüz altmış derece olacaktır. Radyan ise şu. Yine bir çember yayı arkadaşlar. Ama burada kendi yarı çap uzunluğundaki yayı gören, kendi yarı çap uzunluğundaki yayı gören, yani burada bir birim varsa burada da bir birim arkadaşlar. Bir radyanlık açı diyoruz. Ve bütün arkadaşlar hepsi iki pi birimi pi'dir arkadaşlar. iki pi. üç virgül on dört ve bu şekilde gider. Pi sayısı arkadaşlar matematikte sabit bir sayıdır. Bura, burada arkadaşlar bilmemiz gereken bir tam çember iki pi'dir. Aynı zamanda bir tam çember arkadaşlar üç yüz altmış derecedir. Peki o zaman eğer aynı çemberin e, derecesi tam açı arkadaşlar üç yüz altmış derece ise üç yüz altmış derece ve bu iki pi'ye eşitse o zaman buradan biz ne diyebiliriz? Her iki tarafı e, ikiye bölersek yüz seksen derece eşittir pi olacaktır. Yani pi yüz seksen dereceye eşit olacaktır. Şimdi burada e, bizim şunu da bilmemiz lazım. Bu ikisini birbirine dönüştürmemiz lazım. Yani derece cinsinden verilen bir açıyı radyan cinsine dönüştürmek ve radyan cinsinden verilmiş bir açıyı derece cinsinden dönüştürmek. Arkadaşlar dönüşümü şu şekilde yapacağız. Ben hemen şurada formülü yazayım. Diyoruz ki derece bölü yüz seksen derece eşittir radyan bölü pi. Tamam mı? Şu formül ile biz derece ile radyan dönüşümlerini çok basit bir şekilde yapabileceğiz. Peki hemen sorularımıza geçelim. Sorular üzerinde de arkadaşlar biz Bu konulara değineceğiz. Şu şurası sıfır derecedir arkadaşlar. sıfır. Buradan başlar yani. sıfır derece. Şuraya geldiğimiz zaman bak doksan derece olur burası. Sonra buraya kadar geldiği zaman yüz seksen derece ve iki yüz yetmiş derece. Ondan sonra üç yüz altmış derece. üç yüz altmış derece zaten sıfıra denktir. sıfır dereceye denktir arkadaşlar. Burası birinci bölgedir. Biz bunları zaten göreceğiz analitik geometride. Birinci bölge. Şurası ikinci bölge. Şurası üçüncü bölge. Ve şurası da dördüncü bölge olacaktır. Birinci bölge sıfır ile doksan derece arasındaki açılardır. İkinci bölge doksan ile yüz seksen. Üçüncü bölge yüz seksen ile iki yüz yetmiş ve dördüncü bölgeye arkadaşlar tekabül eden açılar hangi e, açılar arasındadır? iki yüz yetmiş ile üç yüz altmış derece arasında olacaktır. Peki bu arada hangi açımız var? Baktığımız zaman üç yüz on beş. O zaman bu dördüncü dereceye tekabül ettiği için şu arada bir yerde olacak. Dolayısıyla üç yüz altmış, e, üç yüz on beş bizim doğru seçeneğimiz olacak. Evet, basit sorular arkadaşlar, devam ediyoruz. üç pi radyanlık açı kaç derecedir? Az önce dedik ki pi eşittir yüz seksen derecedir. Dolayısıyla üç çarpı yüz seksen derece, o da ne yapacaktır? beş yüz kırk derece yapacaktır arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. üç yüz derecelik açı kaç radyandır? Şimdi ben bunu formül ile çözmek istiyorum. Derece bölü yüz seksen dedik, eşittir. Radyan bölü arkadaşlar pi. Doğru mu? Burada kaç radyandır dediği radyanı bul demek istiyor. Yani buradan R'yi bulacağız. Dolayısıyla R'yi eğer ben bulacaksam R'yi R eşittir. Ben pi'yi şuraya derecenin yanına atabilirim. O da üç yüz derece. üç yüz çarpı üç yüz çarpı pi bölü yüz seksen. Gerekli sadeleştirmelerimizi yaparsak eğer, bak sıfırlar ne olur? Sıfırlar sadeleşir. Ee, otuz pi bölü on sekiz, beş pi bölü altı ile sadeleştirirsem beş pi bölü üç yapacaktır arkadaşlar. beş pi bölü üç cevabımız Edirne. Şimdi bunu arkadaşlar daha kısa yoldan da e, çözebiliriz. Ben onu size anlatayım. Şu şekilde. Şimdi e, şurada pi eşittir yüz seksen derece dedik ya. Bazı özel açıların radyan cinsinden değerlerini bilmemiz lazım. Mesela ben bunu ikiye bölersem pi bölü iki eşittir doksan derece olacaktır.
Eğer üçe bölersem pi bölü üç eşittir altmış derece olacaktır. Eğer dörde bölersem pi bölü dört eşittir kırk beş derece olacaktır. Ve ben e, altıya böleyim mesela. Pi bölü altı eşittir ne olacaktır? altıya bölsek pi yüz sekseni altıya böl otuz derece. Evet. Bu özel açıların radyan cinsinden değerleri bunlardır. Peki üç yüzü ben başka ne şekilde bulabilirim diyorsunuz. Şu şekilde bulabiliriz arkadaşlar. Ben üç yüzü, bak üç yüzü, üç yüz dereceyi beş çarpı beş çarpı altmış derece yazabilirim. beş tane altmış. Dolayısıyla beş çarpı altmış derece neydi burada baktığımız zaman? altmış derece pi bölü üç. O zaman beş çarpı pi bölü üç derim ve arkadaşlar işaretler giderim arkadaşlar, o kadar. Evet arkadaşlar, yedi pi bölü altı radyan kaç derecedir? Bak burada da burada da pi yerine yüz seksen derece yazacağız. Çünkü pi yüz seksen dereceye eşittir. Dolayısıyla yedi çarpı pi gördüğümüz yere yüz seksen yazdığımız zaman yüz seksen bölü altı yapacaktır. Ve on sekiz ile altıyı sadeleştirirsem yedi çarpı e, yani yüz sekseni altıya bölersem otuz. yedi çarpı otuz da iki yüz on derece yapacaktır arkadaşlar. Evet, yani burada gidip e, şu şekilde de yapabilirdik. Derece bölü yüz seksen eşittir radyan yerine yedi pi bölü altı bölü, bak radyan yerine şunu yazıyoruz, bölü pi formülden. Burada da işlemimizi yapabiliriz ama basit bir şekilde pi gördüğümüz yere yüz seksen derece yazacağız. Peki burada da aynı şekilde arkadaşlar eksi iki çarpı pi gördüğümüz yere yüz seksen yazdığımız zaman eksi iki çarpı yüz seksen bölü üç yapacaktır. Dolayısıyla sadeleştirme yapayım. yüz sekseni üçe bölersem e, altmış yapacaktır. iki çarpı arkadaşlar e, altmış yüz yirmi, bir de önünde ne vardır? Eksi vardır. O zaman eksi yüz yirmi derece cevabımız olacaktır. Peki diğer soruya geçelim hemen. yirmi beş derecelik açı ile e, alfa derecelik açının ölçüleri toplamı altı pi bölü beş radyan olduğuna göre alfa kaç derecedir? Bak derece istiyor. Burada derece vermiş ama şurada şurada e, arkadaşlar radyan cinsinden verilmiş bir açı var. Dolayısıyla ben bunu bunu neye dönüştürmek istiyorum? Dereceye dönüştürmek istiyorum. Dönüştüreyim ilk önce. altı çarpı pi gördüğüm yere yüz seksen yazacağım. Bölü beş eşittir. Ne olacaktır burada? Gerekli yine sadeleştirmeleri yapayım. Bak şuradaki sıfır demek iki çarpı beş demektir. on demektir ya. sıfır bir sayının sonundaki sıfır demek o sayıyı on ile çarpmak demektir. O onu da iki çarpı beş yazdım. Bu beşler sadeleşirse o da ne olacaktır o zaman? altı çarpı on sekiz çarpı iki. O da eşittir altı çarpı otuz altıdan iki yüz on altı mı yapıyor? altı kere altı otuz altı. Elde var üç, on sekiz. Evet, iki yüz on altı derece. Şimdi biz bunu yani altı pi bölü beşi iki yüz on altı derece olarak bulduk. Peki ne demek? Ne diyor şimdi burada? yirmi beş derecelik açı ile alfa derecelik açının ölçüleri toplamı. Yani yirmi beş ile alfayı toplarsak ne olacakmış? iki yüz on altı derece olacakmış. E buradan alfa eşittir. Alfa eşittir iki yüz on altı eksi yirmi beş. Tamam mı arkadaşlar? O zaman bu, burası ne olacaktır? Alfa eşittir. iki yüz on altıdan yirmi beş çıkarsa da yüz doksan bir yapacaktır. Peki. Cevabımız Diyarbakır arkadaşlar. Yine benzer bir soruyla karşı karşıyayız. dört pi bölü on beş artı pi bölü altı radyanlık açı kaç derecedir? dört pi bölü on beş artı pi bölü altıyı ne yapalım? Arkadaşlar bir düzenleyelim. Bunu kaçta ben eşitlerim? otuzda. Şurayı ne ile çarparım? iki ile. Burayı da ne ile çarparım? beş ile çarparım. Dolayısıyla ne oldu? Ne oldu? sekiz pi. Ee, bir de beş pi burada var. Ne olur? on üç pi bölü arkadaşlar otuz. Peki. Devam edelim. Şimdi on üç çarpı pi gördüğüm yere yüz seksen yazacağım. Bölü otuz. Dolayısıyla arkadaşlar ben buradan yine gerekli sadeleştirmeleri yaparsam sıfırlar sadeleşir. Şu üç ile on sekiz de sadeleşir. altı. Dolayısıyla arkadaşlar buradan on üç çarpı altı da yetmiş sekiz yapacaktır. yetmiş sekiz derece olacak arkadaşlar. Ne diyor? altmış beş derece eşittir. Arkadaşlar burada eşitlikle vermiş. Hangisi doğrudur, hangisi yanlıştır? Onu arkadaşlar bizden istiyor. Dolayısıyla şu on üç çarpı pi gördüğüm yere yüz seksen bölü otuz altı yazayım. Bakalım altmış beş dereceye eşit oluyor mu? altmış beş dereceye. Peki buradan gerekli sadeleştirmeleri yine yaparsak otuz altı ile on sekiz sadeleşirse burada iki kalır. Tamam mı? E, buradaki on ile iki sadeleşirse beş kalır. beş çarpı on üç evet altmış beş yapar. beş çarpı on üç eşittir altmış beş yaptığı için bu doğrudur. Tamam mı? Artı at. Acaba şu doğru mudur? Bakalım dört çarpı pi gördüğüm yere yüz seksen yazacağım. dört çarpı yüz seksen bölü üç. Bunu da sadeleştirdiğim zaman tekrar burası altmış yapacaktır. dört çarpı altmış da iki yüz kırk olur. Evet. E, bu da doğru. iki yüz kırka eşittir. Peki şuna bakalım. Hemen beş çarpı yüz seksen bölü pi gördüğüm yere yüz seksen yazdım bölü altı. O da eşittir. yüz sekseni altıya bölersem beş çarpı otuz yapacaktır. beş çarpı otuz da yüz elli derece olur. O üç yüz demiş arkadaşlar. Yanlış. O zaman bu nedir? Yanlıştır. Hangileri doğrudur? bir ve iki doğru arkadaşlar. bir doğru, iki doğru. O zaman cevabımız Ceyhan olacaktır. Evet arkadaşlar, bu dersimizi de burada bitirelim ama önemli soruları arkadaşlar bir sonraki videoda ben çözeceğim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.